Aatrox. Ya normalde Jace'le Mace'le s**tim bu çocuğunu da chatim. dört gündür LoL oynamadığım için biraz daha safe bir pick'e yönelmek istiyorum açıkçası. Siz şimdi diyorsunuz ki abi Absorb Life bitti. Doğru mu? Vlado aldı Aatrox'u, ben alacaktım ne güzel. Diyorsunuz ki kanka Absorb Life'ı bırak babuş. Bence Absorb Life da hala okey bir Rampage deriz ya. Hadi lan böyle ayak lan, hadi böyle kalsın. Lavuk Aatrox O T P bittidir. bir beş Renek geldi hissettim. Zor ya, muhtemelen taşırım arkadaşlar. YouTube videolarını izle. Aa, izlemede kalın arkadaşlar. Kumandam yani kanka ee, tavsiye yeri tavsiye ederim ama ameliyatı tavsiye etmem. Ben mesela oldum ama çok da büyük bir beklediğim şey olmadı. Onu söyleyeyim sana. O kadar şeye değmeyebilir açıkçası. Nasty combo by Panky. Ağzı açık Renek yok bu çarda ya. A A'nın O T P'si bizi bozmaz babak, biz A A O T P'siz. Ben de öyle düşünüyorum. Kanka şey ya, estetik operasyonu, memeleri falan esnaf. Geçen sene olmuştum. Sağ sol hemoroid oldum. LoL oynamak için her şey hazır şu an, evet. Renekton'un hortlak hali daha iyiydi ya. Hortlak hali ne kanka? Cino yoktu kanka, sarkma vardı bende. Doran Blade almış ha. Oğlum bu bilgisayardaki bu kasma ne kanka böyle? Oha, bir dakika, böyle bir şey yok kanka, bu niye böyle? Tamam, bomb plating'ini bedavaya aldık çocuğun. Güzel. Salaktayız. Aa, onu yememem lazımdı ya. Biraz daha şu an last hit yapabiliriz bence arkadaşlar. Zaten ikimi alacağım ya. Tamam. Bir tane daha vurdum hadi. Bir tane daha vurdum. Bence biraz daha dövüşürüz bununla. Şunu da vurursak çok güzel trade deriz. Otumu içtim ben de. Kha'Zix jungle. Bence ölmeyiz. Upsi çok kötü oldu. Dive atabilir miyim? Adamın bomb plating'i gelecek ama. Bence salalım ya. Kha'Zix botta. Ben de bir şu F P S'e bakmış oluruz chatim salaktan. Birazcık fazla düşüyor. Hani o kasmayı hissediyorum resmen. Şunu şöyle altı alsak, şuna şöyle altı alsak falan. Biraz daha okey gibi. E ata ata gidelim kanka. Yani adamın canının azlığının cezasını kesemedik. Aslında pek de hoş olmadı chatim, biliyor musunuz? Pek hoş olmadı ya bence bu buralar. Vallahi hiç beğenmedim. Bakalım buradan hepsini alırsak deri olur.
Yani yani eh. Tamam, salaktan last it is ya. Yani birazcık diff koyabilmem lazımdı o takasların hatırına. Belki şu an birazcık X P'yi de şunları da hani adam kaybederse falan bir ince koymuş olabiliriz. Kha'Zix hala bot side'da, gördüm ben onu. Çok kasıyor ama ya, bu böyle olmaz yani. Niye böyle oluyor acaba? O adam büyük minyona şey yapacak gibi ya. W'su da yok. Adamın bir tane bot fazlası var benden. Leziz amcık gülmesi, hoş geldin kankacım. Güzel nick.
Enemy an ally has been slain. Double kill.
Aldım lan o büyük minyonu acaba? Belki bir dahaki şeyde dive'larız. Bence o adam o burada iyi kaçıracak ya. Ama ben E'mi kullandım. Birazcık daha burayı aktif pushlamak istiyorum chatim. Aha.
You have slain an enemy.
Wave girecek mi?
An ally has been slain.
Girecek. Hatta ben var ya buraya öyle bir greedy'lik yaparım ki. Hatta yani ben buraya bunu bile yaparım yani. Teleportu da yok çocuğun. Hızlı bir Executioner'a sizce gerek var mı ya chatim? Hızlı bir Executioner. Ya da direkt Eclipse'e rushlamak da bence tatlı gözüküyor şu an burada. Gerek yok yok aynen. Kill almasam belki gene bir araya bir sıkıştırırdım ama şu an bence ihtiyacımız yok arkadaşlar. Bomb plating'i geldi. Onu bir ara almam lazım. Güzel aldık. Nice. Na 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 na. Bir pushlansın. Ben bir de şunları alayım. Bir lane'i reset alsın istiyorum chatim. Şu an güzel item avantajım da var. Kha'Zix'i görüyorum. Belki bana buraya kafa atar.
You have slain an enemy.
<clears throat> Okuduk deriz mesela. Ultim olmadan şu an top'a yürüyorum. Aatrox'un kafası basıyorsa beni burada karşılar.
An enemy has been slain. Executed.
Güzel. Hala ultisi var. İndir lan onu. Yok. Tamam, flash'ı yok çocuğun. Base mi attı acaba? Base.
Kanka dive ya. Eve ne diyorsun bro? Ya kanka LoL oynama isteğiyle yanıp tutuşan bir Panky performansı ya. Özlendi abi, yalan mı söyleyelim? Hayali saç beyazlatır. <laughs> Harbi bu adamın hayali saç beyazlatır abi. Of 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 of. Aatrox var ya, geldiğim zaman ananı koyacağım kanka. Kusura bakma yani.
Ally has been
Ne dı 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 dı. Çok fedim, çok fedim, çok fedim. Sevmeyelim de taşa, taşa mı dönelim şekli ha? Valla al benden de o kadar. Botu da aldım. Artık Kha'Zix gelse de bunların ikisini ben üst üste koyarım. Bence. Bak günde sekiz saat X'te mi dolaşıyorsun? İki cümleden biri X. X ne kanka?
An enemy has been slain.
Twitter mı? Ya yok oğlum, bir tane ya önüme bir şey çıktı böyle bu kürcü, kürcülerin bir muhabbeti kanka.
Enemy has been slain.
İşte böyle ilaç enjekte ediyorsun ya. İlacı da böyle steroide enjekte ederken toplar damara denk getirirsen galiba e, ölüyorsun. Lavuğun teki de onu paylaşmış işte. Bilmem ne beş mililitre ilacı tekte toplar damarın içine vurup oracıkta ölüp gittiğin evren diye. Adam da altına hayali saç beyazlatır yazmış. Çok komiğime gitti. Günlerdir evde hayali saç beyazlatır vaa diye yarılıyorum kanka. Ben de bir de bu ara küre girmeyi falan düşünüyorum ya, yani tam böyle benim başıma gelecek bir şey. Hani onun da olabilitesinin olma ihtimali ayrı komik yapıyor kanka. İşte tam böyle küre girmişim, bir anda üç mililitre ilacı toplar damara titreyerek <laughs> evde ölüyorum. Hayali saç beyazlatır. <laughs> Aatrox koyarım brom. Baba sen ne anlatıyorsun koyayım yani. <laughs> Göte göte. <laughs> Oğlum çok komik işte kanka bunu. Hani herkes anlamaz bu makarayı kanka. O makarayı anlamazsınız yani siz. Baba sen ne anlatıyorsun? Siz ne anlatıyorsunuz bir a**liklerim. İyice yedirelim ya minyonları. First tower hesabı. Postu görmeyen infilak etmez. Aynen öyle kanka. Açar, açarım oyundan sonra. It's bigger.
Destroyed a turret. An enemy has been slain.
Aatrox ne oldu ya kanka? O T P Aatrox seni. Ultim yok. Onun sanki ultisi falan da var chatim. O yüzden salıp itemimizi alıp mı geri gelsek? Ninja tabi miyiz? Bence ninja tabiyiz. Bir tane daha pickaxe. Of. Of of of. Adam tribe girdi bak, sağa sola bakıyor. Pek oyunla alakam yok ama şu an. Oyuna pek hakim değilim ama hani botta sizin yapacağınız hiçbir şey yoktu brom maalesef.
Has been slain.
P U B G nasılsın bugün? on numarayım ya. Sen bence birazcık fazla mı yakınlaştın ya kanka? Ben madem bu kadar yakınlaştıysan ben de senin bir ananı koyayım da gidecek E basıp, değil mi?
Şuraya atlayıp şurada da plant falan çıkıyormuş. Ona basıyormuşum. Makara olmaz mıydı? <laughs> Bard piçi burada. Acaba kaçmasak mı ya? Sanki kaçsam ben buradan kaçamayacakmışım gibi bir olasılık gördüm de Aatrox'a verdik shutdown'ı. Biraz abartarak oynuyoruz çünkü. Ultim yoktu ki. Ultim olsa triple kill. Vur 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 vur. Abo. Biraz daha bence ciddi olalım. Tamam, lane'e hala köpek gibi falan oynuyoruz da. Oyundan uzağım. Babak Bard ses taklidi gelir mi? Ben daha pink ward olalım. Biraz daha ciddi oynayalım chatim, olur mu? Biraz daha oyuna bir odak olalım. Solo queue çünkü bu. Elim teleportta. Yalnız havalarda nasıl lol havasına dönüyor salaktan ayık mıyız chatim ona? Gelirim bu arada. Dayandan geliyorum. Aa. Dur bakayım, o Azir flash attı değil mi? Flashladım mı ben o Azir'e? Nereye gitti lan o Azir piçi? Hmm, it's bigger. Şimdi şu Drake'leri falan toplamayalım mı ya kanka?
Turret.
Hı-hı.
An enemy has been slain.
Geliyorum, geliyorum. Buradayım bro. O da öldü.
Down.
Flash atacaktım da vazgeçtim. Biraz daha yaklaşsın ya o adam. Buna dive mıyız ya bro? Flash atmak istemiyorum piçe ya. O yüzden atmayacağım. Flash'ımı bedavadan vermeyeyim chatim. Aleykümselam koçum. Yani adama tek atacağım sandım da bir canı gitmedi sanki çocuğun. Ne diyorsunuz? sekiz level Bard tipe bak kanka, koparsın ya. Yarı can bile yemedi adam. Evet abicim, Renekton bayağı hem e, öyle çok zorluğu yok ve laner olarak çok güçlü kardeşim. Kog'Maw'a insek mi attılarla? Lulu ulti atamadı herhalde çocuğa ya. Bence çıkalım kanka buradan. Biz yani Evelynn'siz bir şey yapmayalım. Gelin red'i falan toplayalım. Bize Evelynn lazım şu an burada da. Abi objektif almıyoruz ki kanka biz şu an. Ben bunu, bunu ayıkmıyorum ya.
Hiçbir objektif almıyoruz. Şeyler almamız lazım kanka. İyi güçlü ama sadece bekliyorlar. Ya mesela şu Herald'ı falan neden almıyoruz? <clears throat> Gel alalım ya beraber. Oyun açılmayacak yoksa chatim.
An enemy
Profesyonel oyunculuğu ayarlarını bulabileceğim bir yer varmış. Ne lazım kanka? Ne istiyorsun? Sensitivity falan mı?
Your team has destroyed a turret.
Sen ben alayım. Tamam ver. Ben vallahi gider bununla kuleyi alırım kanka. <clears throat> Ne lazım brom? Evelynn olup gitsene kanka, bu gold'u ben solo alayım ya bro.
You have slain an enemy.
Oh, üç yüz buradan kanka. Şimdi bir yedi yüz de buradan.
Your team has destroyed a turret.
Bak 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 geliyorum bro. Bam amın ananı.
Killing spree.
Tık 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 tık. Spike! Spike! Panky! <laughs> Bye bye. Şöyle salaktan mesela tank itemlara yönelebilirim aslında ama ne gerek var deyip Spear of Shojin de alabiliriz yani. Ne gerek var deyip Shojin alalım. Ha, babuş bugün çok tatlı gözüküyorsun. Çok teşekkür ederim hayatım. Çok mutlu oldum. Ya yarık gökyüzü mü alsaydık kanka ya? <clears throat> Yarık gökyüzünü biliyor musunuz siz o itemi? Azman geliyor mu baba bugün? Azmın mı? Gelir herhalde. Koyarım ulan sizin.
Killing spree.
Herkese mermi sanki Polat Alemdar.
Double kill. An enemy has been slain.
Adamlar F F attı. Korkumuz yetti bu arada. Allah'tan büyük mü? At, e, bas da o E'ye bir teke atayım sana. E, ward'u da koyayım. sıfır on bir Bard. dokuz x Bard deriz mesela. Bak geldi oradan sadece beni bozdu kanka lavuk. Teleport var. Attım, hadi geliyorum.
You have been slain. Unstoppable.
Çuk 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 çuk. Koyarım.
Rampage.
Güzel. Bu kim?
Hala steramız da açılmadı bu arada. Demolish'i oraya vurmayayım da şuraya vurayım.
Your team has destroyed a turret.
Diyorum da bu adam şöyle önünde durun. Seni alamayacağız ha.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed.
Çıksak mı ya? Çıksana kanka, çıksana. Evelynn'le sattık abi bir anda. <laughs> Dedi dedi. Bu adam bırakmayacak kanka bizi, istiyorsan deneyelim yani. Görüşürüz bro. Allah'a emanet ol. <laughs> Brom görüşürüz.
An ally has been slain.
Kendine çok iyi bak. Kassadin salaktan öldü yine ya. Şu an flash'ım gelirse muhtemelen penta atarım. Lulu buff'larıyla. Şu an harbi Lulu buff'larıyla penta atabilirim. Tükür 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 kanka tükür. Tükür tükür.
Kill.
İğrenç bir ulti bro. Bard. Abo öldüler. Burada hala ulti var. Penta attı lan. Adam attı pentayı. Hadi lan. Hadi lan penta penta. Yapıştır yapıştır bro. V P V P Mav. G G V P dokuz X Bard. Bard oynuyor diye.
Disconnected.
Öyle bir deriz. Kog'Maw'a verelim değil mi chatim, ayıp olmasın. Oy, M M R'ın bacısı de artı yirmisi mi bu chatim? M M R'ın M M R'lığı kalmadı deriz. O zaman size şöyle bir parça armağanı. Hı, he ne? Ne yapıyorsun abi? Dün YouTube'da önerilenlerde gördüm seni, eski e-sporcuymuşsun. İyi yayınlar, başarılar. Eyvallah abicim, sağ olasın. Stans Duo orada açık bak. Yok be kanka. Bu stans mı? otuz sekiz L P ha? Kardeşim The Grind Machine. Yok be bro. Abi şu hayali saç beyazlatırı açsana. Kanka onu açsam da siz anlamayabilirsiniz ama ya. <laughs> Hayali saç beyazlatır yani brom bu muydu? yirmi bir <laughs> Rio Freak bulamıyorum kanka şu an. Aa, WhatsApp'tan atmıştım sanki bir yerlere onu. Hayali saç beyazlatır kanka. Gel, WhatsApp'ta da gözükmüyor ya. Bir kere yayında göstermiştim WhatsApp'ı. Ya ya gerizekalılıktan değil, estağfurullah. Ya hani o o o camiaya hakim olmasanız hani anlamayabilirsiniz ve hakim olmamanız çok gayet normal bir şey. Sadece gerçek dangalaklar anlar.